Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Neden burayı gösteriyorum sürekli? Çünkü böyle çiçekli bitkileri çok seviyorum arkadaşlar. Gözüm <laughs> gönlüm açıldı resmen. Böyle dolu dolu balkonumu görmek beni o kadar çok mutlu etti ki anlatamam. Onun için şöyle kargo çıkartmadan <laughs> bir gün önce şunların güzelliğini şöyle bir göstereyim istedim arkadaşlar. Siz de şöyle görün. Muhteşem oldu. Komşuların çocukları biraz ses çıkarıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Burası da yankı yapıyor. Şöyle binalar şöyle hep iç içe olduğu için arkadaşlar burada yankı problemi var. Kusura bakmayın diyorum. Evet, millilerde son adetlerim kaldı. Arkadaşlar isteyenler varsa millilerde bakın kaç adet kalmış beyazdan. 1, 2, 3, 4, 5 adet beyaz var. 2 adet de kırmızı kaldı. Diğer bu taraf komple satıldı arkadaşlar. Gerçekten güzel bir <laughs> ilgi alaka oldu. Dediğim gibi şu beyazı bu fiyata bulmak gerçekten zor. Bulmuşken de alın arkadaşlar. Gerçekten şöyle büyük saksıdalar. Şu 5,5'luk saksı bakın. Şöyle göstereyim. 5,5'luk saksıyla şunun boyutunu ölçebilirsiniz. Yerden baya baya büyük. Bu fiyata da bedava diyebilirim. Böyle seradan almaya kalksanız da bunlar bu fiyat arkadaşlar. Onun için bunları kaçırmayın. Son adetler kaldı. Bu fiyata bir dahaki geldiğinde belki fiyat farklılığı da olabilir. Çünkü seralar bir anda fiyat ekleyebiliyorlar. Onun için hani böyle uygun fiyatları kaçırmayın. Hep bunlar çiçekli arkadaşlar. Bakın şu bir dalı görebiliyor musunuz? Bir dalı öbek öbek açıyor arkadaşlar bunlar. Ve şuralardan bakın dalları mevcut. Bakın şuradan bir dalı var. Şuradan bir dalı var. Yani şu alttan gözükmüyor ama şu üstleri dallı arkadaşlar. Bunların hep dallı budaklı. Şöyle göstereyim. Bakın buradan da bir hani dalı var. Şöyle göstereyim. Buradan dalı var. Hepsinin de birer ikişer. Bakın bunda da bu tarafta da var. 2 adet böyle dalı var yanında. Çok güzeller. Şöyle kırmızılardan da bunlar kaldı arkadaşlar. 2 adet kırmızı kaldı. 1, 2, 3, 4, 5 adet de beyaz kaldı. Şunların güzelliğine bakın. Çiçeklerinin fıstıklılığına. Çok harika türler arkadaşlar. Şu atlasım satışta isteyenler için. Bakın atlasım bayağı büyük arkadaşlar. 350 TL'ye gerçekten bedava. Bunu da kaçırmayın derim. Çok güzel bir tür. Bir gecelik gelin arkadaşlar bu. Böyle beyaz çiçek açıyor. Kafam kadar. Neredeyse şu saksının boyutu kadar çiçekleri oluyor güzel yetişince. Muhteşemler. Şunları da buradan alalım. Da kalmışlar.
Diğer kalan türlerimi de göstereyim. Şöyle bakın, çınar yapraklı begonyam var arkadaşlar. Şöyle bakın şu çiçekli. İsteyenler varsa 150 TL'lik bir boyutu. Şöyle bakın 150 TL'ye şöyle yeni yeni yaprakları var. Şöyle bir tane boyutu var. Bu biraz küçük. 100 TL'ye arkadaşlar, isteyenler varsa çok güzel. Çınar yapraklı begonya. Çok harika bir tür. Şuraya gelelim. Şurada yine birkinlerim var arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel, bembeyaz. Artık alacası beyazlanmış. 150 TL'lik boyutları arkadaşlar bunlar. İsteyenler varsa birkin 2 adet var. Şurada da var bakın. Şöyle 2 adet isteyenler varsa şöyle tutayım. Mesela sağ ya da sol diye işaretleyebilirsiniz. Hangisini istiyorsanız ona göre gönderim yaparım. Şu peperomia arkadaşlar, böyle bunu ayıramadım. Bu bütün bir halde bayağı bir dolgun. 1, 2, 3, 4 tane hani şeyi var. Hani hiç bölemedim hemen hemen. <laughs> Bu bütün halde çıktı. Böyle isteyenler varsa arkadaşlar 250 TL dolu dolu isteyenler için çok güzel bir tür. Şöyle kalın yaprakları var. Hem içeride hem dışarıda bakabilirsiniz buna. Böyle gösterebilirim. Şöyle kalanşolarım var. Bakın arkadaşlar, verigatalı kalanşo. Şöyle benim kendi yetiştirdiklerim de var biliyorsunuz. Çok güzel büyüyen, rengi muhteşem olan bir tür. Bunlar 50 TL, kaçırmayın. Fatma abla sen bir tane bundan istemiştin galiba. Şöyle bir tane ayıralım. Şu verigatası çok olandan bir tane sana ayırayım. Bir tane de parlak Mustafa istemiştin. Bakın çok güzel, şu diplerden de yavruları geliyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Yeni yeni yaprakları geliyor. Şöyle bir tane de parlak Mustafa ayıralım sana. Fatma ablacığım da şöyle türlerini şuraya koyayım da sonra unutabiliyorum. İçeriye alacağım onları da. İçeride de türleri var çünkü. Şöyle bakın bir tane şu trikolordan var arkadaşlar. İsteyenler varsa kaçırmasın. Bu da 50 TL. Şöyle gelelim. Yetişemiyorum ki. Şöyle bir tane buz çiçeğim var. 50 TL dallı budaklı arkadaşlar. Verigatalı buz çiçeği benim arkada da var biliyorsunuz. Bu çok güzel bir tür. Kaçırmayın.
Şunları diktim arkadaşlar. Şöyle mor telgraf. Bunların kökleri var fakat böyle hani dıştan sarmasını bekleyeceğim. Ama derseniz ki Elvan Hanım biz onları istiyoruz derseniz böyle 50 TL birkaç adet diktim arkadaşlar. Şöyle şu karışık şöyle tüylü olandan, şunlar da ikişer ikişer. Şu da tüylüyle mor olan karışık. İsteyenler varsa. Şöyle bir tane zeytin dallı dua çiçeğim var arkadaşlar. 200 TL'ye bakın. Çok güzel. Şöyle de yeni yaprağımız çıkıyor. Şöyle şu kızlarım var 100 TL'ye. Bunları da kaçırmayın arkadaşlar. Bunlar da harika türler. Sarmaşık türleri, verigatalı özel türler. İnanın hani bu fiyata bulmuşken alın. Gerçekten çok güzel tür bunlar. Şöyle bakın. İç mekanda, balkon, kapalı balkonumuzda olabilecek harika türler. Bakın şunlar 100 TL. Hangisini isterseniz en dolusundan ayırırız. Şu da 200 TL arkadaşlar. Bakın dolu dolu. Şöyle göstereyim. Şurada ucunda sürgünü var. Dolu dolu 200 TL. Şöyle var. 150 TL. Bu biraz daha dolgun. Şöyle de yine zeytin dallı doğan var. İki yaprağımız açıyor. 300 TL. Şurada sarmaşıklarım var arkadaşlar. 100, 150, 200 TL'ye. Bu sarmaşıklar da çok güzel. Şöyle küçük boyutları çıktı. Mesela bu 50 TL'lik. Bir tane 50 TL'lik var arkadaşlar. İsteyen olursa şu 50 TL'lik ürünlerin arasına koyabilirim bunu. Şöyle 100 TL'ye var arkadaşlar. İsteyenler varsa dolu dolu. Şöyle ben sardım bunu. Sarkıcı bir tür. Bir de şey yapabilirsiniz bunu arkadaşlar. İlla hani sarkıtmak gerekmiyor. Ben gördüm, çok güzel olmuş. Böyle büyük saksıya almışlar arkadaşlar. Ortasına şöyle sopalar oluyor ya. O sopalardan koymuşlar, etrafını dolandırmışlar. Onlar böyle sardıkları şeye yapışıyorlar. Oradan da kök salabiliyor. Bunlar sarılmış, böyle evin bir kenarına oturtturursanız böyle kalpli kalpli sarmaşığınız da olabilir. Mesela şu tür alırsınız, bu tür alırsınız. Bir saksıya 2-3 tür sarmaşık dikersiniz. Böyle yukarıya doğru sarılır gider. İlla ki yukarıdan aşağıya sarkıtacaksınız diye bir kaide kural yok. Bazı türleri kendi hani zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi böyle salonunuzun tam köşesine, ortasına bir sopa dikerek böyle sardırabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel olur. Şu kızımı soranlar var. Bu özel tür biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu üretime alamadım daha. Çok yoğunum. Sardunya soranlarınız vardı. <clears throat> Sardunya şöyle beyaz var arkadaşlar. İsteyenler varsa ama bu biraz kurudu tabii ki. Bu dipten hani yeni yeni yeşermeye başlayan yerleri var. Bunun temizlenmesi gerekiyor. Fırsatım yok bakın. Bunu üretimi almışım zaten ben. Şöyle yani temizlenmesi gerekiyor. Biraz daha dolgun olması gerekiyor. Onun için daha satışa koymadım. Şurada dikensiz gülüm var arkadaşlar. İsteyenler varsa muhtemelen ya bu beyaz ya da mor olan bir tür. Böyle çiçekleri geçti ama yeni çiçek açacak. Şuradan gördüğüm kadarıyla yeni çiçek geliyor. Bu da 150 TL'ye. Daha çiçek açınca belki satışa çıkartırım. Devam edelim. Evet, içeriye geldim arkadaşlar. İçeride dün gece yine bir kök ayrımı yaptım. Ben hep bunların kök ayrımını yaptım. Şöyle episkiyaları ayırdım. Bütün haldeydi ya arkadaşlar şöyle episkiyalarım. Şöyle bakın dolu dolu, isteyenler varsa 200 TL. Şuradan bebekli, şuradan bebekli arkadaşlar. Bunlar bayağı bir dolu dolu bakın. Şöyle yavruları var iki tarafta da. Şöyle şu kırmızı çiçekli olan şöyle 200 TL. Bakın şuradan iki kök var içinde. Şurada da yavrusu var. Burada da yavrusu var arkadaşlar. Bunları şöyle isteyenler varsa şöyle tutayım daha net görün. Bu da 200 TL. Şöyle karpuz desenli peperomiyalar var. Bunlar da çok güzel tür arkadaşlar. Uzun zamandır hani satışını yapmak istediğim bir tür. Aslında bu benim. Çok güzel, çok değişik bir tür arkadaşlar. 150 TL'ye bir saksısı bunun da. Sadece 2 adet mevcut. İsteyenler varsa. Ay şu taş elime yapıştı. Ay gitmiyor. Şimdi çok güzeller. Şunun yaprağında hafif şurasında hasar var ama gerisi çok güzel. 2 adet var arkadaşlar elimde 150 TL'ye şöyle dolgun dolgun isteyenler varsa. Şurada da birkinimiz var. Bakın bu 100 TL'lik olan. Şu kızdan <laughs> acayip soran oldu arkadaşlar. Gerçekten yani şu tek yapraklı olandan şöyle yanından da bir tane daha bakın yaprağı geliyor. Bu Sema Hanım'ın. Bakın kökünü görüyor musunuz? Köklü olmayan hiçbir ürünü satışa çıkartmıyorum arkadaşlar. Emin olduktan sonra satışa çıkartıyorum. Bakın şurada da var yine şöyle 200 TL'lik dolu dolu episkiye arkadaşlar. 200 TL'ye dolulukta. Bunu da almak isterseniz şuraya koyalım. Birazdan bir daha göstereyim şurada.
Şöyle antoryum, bakın geçenki o küçücük yaprak kocaman oldu, görüyor musunuz? Şöyle minnacıktı arkadaşlar. Geçen göstermiştim. O kadar güzel yaprağı var ki şu an siz belki göremiyorsunuz ama şu içinde simleri var arkadaşlar bunun. Gerçekten harika bir şey. Bakın simli simli. Şu an tam yansımıyor. Şöyle büyük yaprakları var. Şu yaprağımız yeni çıktı. 500 TL. Arkadaşlar bu da çok güzel. Özel türler arasında şöyle antoryum. Büyük boyut arkadaşlar. Çok güzel. Görsel olarak muhteşem bir şey. Şu kızım iyice <laughs> güzelleşti. Harika bir şey oldu ya. Bakar mısınız? Şu alt yaprakları arkadaşlar bunun. Şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle alt yaprakları şöyle. Bundan satışta var. 200 TL'lik. Şöyle üst yapraklarından bakın pembiş pembiş oluyor. Şu kız da pembeleşmiş. Bakın ortadan, hayret. Şunu da çok seviyorum. Bu da gümüş yapraklı. Çok güzel. Bunları da üretime alacağım inşallah arkadaşlar. Şöyle bir dua çiçeğim var. İsteyenler varsa mürdüm renkli 350 TL'ye arkadaşlar, bunları kaçırmayın. Gerçekten çok güzeller. Bunlar bakın böyle yatmış. Geceleyin şöyle hareket halinde olan bitkiler bunlar. Dua dediğimiz için böyle ismini de kendi hareketinden alıyor zaten. Şöyle kalkıyor gündüz. Bütün yaprakları kalkıyor gece arkadaşlar. Gündüz böyle aşağıya doğru yatıyor. Çok güzel türler. Bakın şu türden ayırdım. Şöyle 250'lik boyutu. Annem kardeşin mi ağlıyor?
Yok.
Şöyle 250'lik bir boyut arkadaşlar. Çocuğu uyuttum arkadaşlar, rahat rahat çekim alayım diye. Ondan dolayı şöyle bir aglonemam var. Şöyle de küçük bir yaprağımız çıkıyor. 350 TL'ye bir tanesi satıldı. Son bir adet kaldı bundan arkadaşlar. İsteyenler varsa aglonema kivi ekletebilirsiniz. Çok harika bir türdür. Artık fiyatlar da artmış maalesef. Şöyle bir peperomiyam var. Bir saniye arkadaşlar, çocuk uyandı. Evet arkadaşlar, geri geldim. Çocuğu uyuttum tekrar. Ondan sonra tekrar geri geldim. Evet, şunları akşam dikiyorken böyle nasıldı biliyor musunuz? Dimdik odun gibiydi. İnşallah bir akşam çekimi alabilirsem bunların nasıl olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Bakar mısınız? Ya da gündüzden bir değişik reels yapabilirim. Şöyle bunların nasıl ayakta durduğunu, gündüz çekimi ve akşam çekimi nasıl olduğunu görebilirsiniz. Şu marantalarım arkadaşlar, şu 200 TL, şu 150 TL arkadaşlar.
Şu parlak Mustafa'ları da şöyle bardağa aldım. Zayıflamasın, gelişimi devam etsin diye şöyle satılıncaya kadar zaten büyüyecek. Geldiğinde bu kadar değildi. Yine bile büyümüşler arkadaşlar. Hayret verici, çok güzel bir yaprak yapısı var. Bakın parlak parlak. Bunda ben evlenmeden önce kızken belki 20 sene önce, 20-25 sene önce böyle bir bakmaya çalışmıştım ama bakamamıştım. Çünkü bitkilerin dilini pek bilmiyordum. Şöyle yine episkiyam var arkadaşlar, isteyenler varsa. Şu episkiyam 150 TL. Şöyle mor kadifeler var. Bunları da bardağa geçirdim. Şöyle mor kadifeler de 50 TL arkadaşlar. Şöyle 3 adet kaldı. Şu hoyayı da aldım. Çok susuzdu arkadaşlar. Sulama konusunda sıkıntı yaşıyorum. Onun için şöyle suyunu doya doya emsin istedim. Şöyle bir tane daha 150 TL'ye şu episkiyadan var. Şurada bir tane küçük bebişlerimiz var. Şöyle peperomia var arkadaşlar. Şu peperomia da 50 TL olsun. Şu da 150 TL'lik arkadaşlar. Şöyle yine dualarım var. Bakın bu dualara ayrım yaptım. Fatma ablacığım sen de istiyordun. Şöyle mesela şu 300 TL'lik. Bu siyah olandan. Şöyle siyah olandan. Şöyle şu var. Bir tık daha büyük. 350 TL'lik. Şöyle bir tane daha var. 300 TL'lik arkadaşlar. İki tane 300 TL'lik. Bir tane 350 TL'lik var. Maranta burada da var arkadaşlar. Bir tane şöyle büyük da şöyle 250 TL'ye isteyenler varsa bu bayağı büyük. Şurada da bir episkiyem var. Şundan emin değilim, biraz toparlansın. Bunu köklü diktim ama hafif toparlanmasını istiyorum onu. Şurada da episkiyalarım var. Kocaman kocaman oldular artık. Bakın avucumdan taşıyorlar arkadaşlar. Bayağı büyüdü bunlar. Bunlar da 200 TL. Şu pembe damarlı, pembe de çiçekleri olan bir tür zannedersem. Bakın şuradan daha net gözüküyor. Pembe çizgileri. Şöyle bir türlerim var arkadaşlar. Bu da daha böyle kabarcıklı olan bir tür. Şu sarı çiçek açan türden arkadaşlar. Bakın çok güzel yaprak yapısı var. Şu da farklı bir tür, görebiliyor musunuz? Çok değişik. Şöyle bakın şu bebek vermiş. Bebeği büyümüş arkadaşlar. Şunun geçen de küçüktü. Aa, şunlar var 200 TL'ye gösterdim. Bakın şu da 200 TL arkadaşlar. Şöyle bir küba kekim var. 75 TL. Şurada da var 200 TL'ye arkadaşlar bir tane episkiyam. Şu 100 TL arkadaşlar, son bir adet orkide mor açıyor.
Şurada bunu gören yok zannedersem. Bu kırmızı katlı gül sardunya arkadaşlar. Şurada menekşelerim var. Bu 200 TL yaptım arkadaşlar. Bu normalde 250'lik bir bitki. Şunlar da 200 TL. Bakın boyut olarak görüyor musunuz? Şu da 150 TL. Rabia Hanımcığım sen şey istemiştin. Şu zakkumdan istedim. Bir tane sana ayırıyorum canım. Şuradaki dua çiçeğimiz de satıldı. Bu da gitti arkadaşlar. Bu da alındı. Şu satışta 750'lik. Şu satışta 750'lik bir aglonema arkadaşlar. Şu da 800 liralık bir aglonema. Şuradakiler var arkadaşlar satışta. Şurası Fatma ablacığım senin. Şu tür çok güzel arkadaşlar. Varsa tekrar alacağım bundan. Şurası dün söylemiştim. Ayşe ablacığım senin. Şöyle kusura bakma dün hani geçiştiriverdim. Ayşe miydi Fatma mıydı <laughs> derken şunu çıkardık. İki tane var demişti. Şundan ekledik. Dışarıda da var mıydı ekleyeceğimiz? Onları da gösteririz. Şöyle çınar yapraklı. Ablacığım senin çınar yapraklığın da çok güzel. Şöyle bak dolu dolu. Dün tam gösteremedim. Şöyle dolu dolu olandan. Burası böyle arkadaşlar. Burada da ayırdıklarımız var daha. Şurada ayırdıklarım var. Yarın kargo çıkartacağım. Lütfen arkadaşlar beni acele ettirmeyin. Gözünüzü seveyim. Çünkü yani 20 tane kargo birikti. Yani daha da ekleme yapanlar var. Yani hepsini aynı anda çıkarmam mümkün değil. Lütfen sırayla çıkartıyorum. Beni acele ettirmeyin. Şu kız da 850 TL'lik bir kız arkadaşlar. Bunda dolu dolu bakın. İyice hani dolgunlaştı, geldiğinde bu kadar değildi. Şöyle şu yaprakları çıktı. Daha da dolgun oldu. Bu da 850 TL arkadaşlar. Dediğim gibi buradan çıkartacağım hepsini. Dışarıda da gördüğünüz gibi birikti. Bütün kargoları çıkartmaya çalışacağım. Yetiştirmeye çalışacağım inşallah. Bakacağız. Durum ne olacak? Ona göre hareket edeceğiz. Bakın şu yaprağı sararmış. Dediğim gibi bunlarda kök ayrımı yaptığım için bu alt yapraklarında sararmalar çok normal. Ses geldi de çok normal arkadaşlar. Çünkü kök ayrımında alt yaprakları sarartabiliyor. Çünkü adapte olma sürecinde Şu üst yapraklarına bakın siz. Bu da şöyle 500 TL'lik arkadaşlar. Bu çok güzel bir tür. Kaçırmayın derim. Şurada da var arkadaşlar bir tane. Bu da 750'lik arkadaşlar. Aynı türün büyüğü. Bu 750. Bu da 500 TL. Evet, bugünlük bu kadar olsun. WhatsApp'tan bana ulaşabilir, sipariş oluşturabilirsiniz. Her bitkinin fiyatını tek tek söylüyorum. Beğendiğiniz bitkilerin ekran fotoğrafını alıp bundan istiyoruz dersiniz. Şimdilik bu kadar olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.